Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Okuntu TV'de Seçime Doğru programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızın konuğu Esenyurt Mahallesi Muhtar Adayı Aysel Büyükbaş'ı konuk ediyoruz. Öncelikle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü bugün. Kadınlar Günü olması hasebiyle kadın muhtar adaylarımızı konuk etmeye devam ediyoruz ve tüm kadınların Kadınlar Günü'nü Okuntu Gazetesi ve Okuntu TV ve Metin Kabakci olarak tebrik ediyorum efendim. Efendim hoş geldiniz programımıza. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyoruz Sayın Büyükbaş.
Hoş bulduk.
Efendim her ne kadar kamuoyunda tanınıyor olsanız dahi sizi tanımayan izleyicilerimiz açısından Esenyurt Mahallesi Muhtar Adayı Aysel Büyükbaş kimdir efendim?
İsmim Aysel Büyükbaş, 3 çocuk annesiyim. 20 yıldır Esenyurt'ta oturmaktayım. Aynı zamanda Aile ve Sosyal Çalışma Bakanlığı'nda 18 yıldır dernek başkanlığı yapmaktayım. Gönüllü ve koruyucu aile dernek başkanıyım. Bu yılda muhtarlık seçimlerinde şansımı denemek istedim. Arkadaşlarım, çevrem çok teşvik ettiler beni. Sen zaten her yer yönden destek veriyorsun. Tecrüben, bilgin çok. Mahallemize bir çeki düzen ver. Muhtar adayı ol dediler. Ben de muhtar adayı olmaya karar verdim. Ben de sizin gibi tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum aynı zamanda.
Evet.
Öyle yani.
Peki hayırlı uğurlu olsun efendim. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Seçim çalışmaları nasıl gidiyor? <clears throat> Efendim vatandaştan, halktan nasıl tepkiler alıyorsunuz Sayın Büyükbaş?
Vallahi ben çok fazla vaatlerde bulunmuyorum. Vaat yapanlara da çok kızıyorum. Yapamayacağım işleri söylemiyorum. Muhtara düşen ne görev varsa yasalar içinde, yasa dışı değil, yapabileceğim bütün görevi yapmaya hazırım. Vatandaşlarımız çeki düzen istiyor. Yani düzensiz bir mahalle. 20 yıldır oturuyorum. İnsanlar sadece makam için oraları tercih ediyorlar. Hizmet için tercih eden çok az. Çok eksiği var mahallemizin. Özellikle parklar biliyorsunuz Kayserimizde Türkiye genelinde vardır da Kayseri'de işler acısı.
Evet.
Uyuşturucu biliyorsunuz bu tür şeyler ta ilkokul çocuklarına kadar indi. O tür madde kullanan çocukların eğlence yeri oldu orada parklar. Parklarımız çok sıkıntılı. Mahalle temizliğimiz çok sıkıntılı. İstekleri özellikle mahalle sakinlerinin ekmek, kent ekmeği istiyoruz mahallemizde. Çok uzak diyorlar. Biliyorsunuz hayat pahalılığından ekmeğin ucuzunu alıyorlar.
Yani bu tür şeylere destek vereceğim inşallah. Yaşlı ve dul.
Neler yapacaksınız?
Bakıma muhtaç, evet.
Eksikler nelerdir? Buradan devam edelim efendim.
Bakıma muhtaç, yaşlı dul, işte kızı, oğlu bakmayan, yalnız yaşayan yaşlılarımızı şimdi de ben yine destek veriyorum. Tespit edip bunları evde bakım. Biliyorsunuz devletin bir yasası var. Belediye yapıyor bunu, Sosyal Hizmetler Bölümü. Evde yaşlıların ev temizliğine geliyor temizlikçi bayanlar. Yemeğini yapıyor, iki bayan geliyor. Bunları birebir tespit edeceğim. Yine destek veriyorum ama çok fazla bilgileri yok. Evrak doldurmayı bilmiyorlar. Çevrelerinden destek alamıyorlar. Muhtar olursam bu konuları birebir kendi elimle yapacağım. Dul ve yetimlerimize maaş bağlatmayı düşünüyorum. Mağdur ailelerimize inşallah, çevrem çok geniş benim. Yardım amaçlı yardıma başvuracağım çevremle, arkadaşlarımdan, maddi durumu olan insanlardan. Yani gücüm neye yeterse onu yapmaya çalışacağım. Özellikle benden mahalle halkı okul istiyor. Bir sınıfta 80 öğrenci var.
Evet.
Abla ne olur çocuklarımız çok iyi eğitim alamadığını düşünüyoruz diyorlar. Tabii benim kızım da öğretmen, damadım da öğretmen. Onlar da destekliyor. Bizim Kayserimiz biliyorsunuz hayırda yarışırlar.
Evet.
Yeter ki yerini bulsun. Ben hayırsever kardeşlerimle görüşeceğim. Ya ben yaptırmayacağım demiyorum. Bunlara çok dikkat etsin vatandaşımız. Hayırsever kardeşlerimizle görüşeceğim. Bir okul inşallah. İlk ve ortaokul bir arada. Okul yapmaları için rica edeceğim. İkna etmek için kapılarında bekleyeceğim, açık söyleyeyim. Yani her konuda yalvararak ben bu işi yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü çocuklarımızın geleceği söz konusu.
Evet.
Bir de kütüphane düşünüyorum ben. Şimdi okuldan çıkan çocuklar tamam oyun saati var ama belli saatten sonra sokakta kalması sakıncalı bu ortamda, bu dönemlerde. Bizim çocukluğumuz gibi değil. Ortamlar çok bozuldu. Çok kötü etkiliyorlar çocukları. Bir kütüphane gibi bir yere, belediyemizin sosyal tesisleri var, kullanılmıyor şu anda. Yani sporda filan kullanılıyor. Bayağı geniş bir yer Esenyurt'ta. Orada çocukların ders çalışma alanı oluşturup hem kitap okusunlar. Hayırseverlerden yine kitap toplarım ben. Yani illa her şeyi birilerine yüklemeye gerek yok. O kadar dediğim gibi hayırseverimiz var ki biz bu depremlerde filan tüm Mardin, Urfa bizler de toplayıp gönderdik. Orayı bir kütüphane haline getirip üniversite öğrencilerimizle de görüşüp Çocuklarımıza ders vermelerini boş zamanlarda gönüllü öğretmenlerle konuşup işi olmayan bu şekilde de çocuklarımıza destek vermeyi düşünüyorum.
Evet, peki efendim. En çok eleştirilerden konulardan bir tanesi sosyal yardımlar. Kardeşim ben kendiyle aynı memlekette değilim ya da ben oy vermedim bana vermiyor diyorlar. Bu sosyal yardımları adaletli bir şekilde nasıl dağıtacaksınız, nasıl paylaşacaksınız?
O kötü bir düşünce. Cumhurbaşkanımız, belediye başkanlarımız bize oy vermedin diye insan ayırdımı yapıyor mu? Bu çok sakıncalı bir durum.
Tabii.
Hepimiz kardeşiz. Hepimiz Türk Cumhuriyeti bayrağı altında yaşıyoruz. Kayseri hepimizin şehri. Böyle bir şeyde asla ben çok kızıyorum. Adaletli davranırım ve davranmayanları da kınıyorum, açık söyleyeyim. Bu oyla olmaz. Bu bizim insani görevimiz.
Evet. Peki evraklar konusunda efendim diyorlar ki muhtarın yüzünden kardeşim hapse düştüm. Haber vermedi evrağımı. Hacizlik oldum ya da pahalı ödedim trafik cezamı diyorlar. <clears throat> Evet. Bu konularda evrakları zamanda ulaştıracak mısınız? Ne tür çalışmalar?
Ben bu konulara hak veriyorum. Aynı konuda ben de muzdaribim. Bazı trafik cezalarım geliyor, haberim olmuyor. Tabii biliyorsunuz zam da gelince daha pahalıya ödüyoruz.
Daha da pahalı ödüyorsunuz.
Ben canım çok yandığı için özellikle birebir telefon açacağım. Bakın gidemez isem bile kapı kapı götürürüm diye bir yalan söylemeyin. Ya da bir genç yanıma yardımcı alacağım. Bunları tek tek dağıttıracağım. Bu konuda ben de muzdariptim. Vatandaşımız da zarara düşmesin. Yani elimden gelen her türlü desteği vereceğim bu konuda.
Peki okul eğitim konusunda neler yapacaksınız? Mahallenizdeki ihtiyaç sahibi öğrencilere destek olacak mısınız?
Tabii ki, tabii ki.
Okulları ziyaret edecek misiniz?
Tabii ki.
Muhtar teyzeleri, ablaları, anneleri o çocuklara başarılı olan çocuklara hediyeler verecek mi? Evet, okul eğitim.
Tabii ki, tabii ki. Ben bu konularda özellikle müdürlerle görüşeceğim. Çocukların ismini almak için, sayısını almak için, maddi durumlarını sayıyla liste yapacağım. Sıkıntısı olan ailelerimize, kitap, defter sıkıntısı, işte okul kayıtlarında sıkıntısı olan ailelerimize birebir destek olacağım. Bir de ödül dediğiniz çok güzel. Ödüllendireceğim çocukları. Okulda başarılı, işte takdir teşekkür alan çocuklarımızı teşvik amaçlı. Onları ödüllendirmeye karar verdim. Düşünüyorum da. Bunlara piknik düzenleyip özellikle yazları güzel havalarda mahallemizin geniş bir alanında, parkımızda veya herhangi güzel bir alanda onlara piknik düzenlemeyi düşünüyorum. Çocuklarımıza teşvik olarak da ödül verip onları mutlu etmek istiyorum. Bir de parklarımızı ışıklandırarak Aydınlatmak istiyorum.
Parkları soracaktım size. Evet, parklar.
Işıklandırarak aydınlatmak istiyorum. Çünkü karanlık, bazen gece dışarıda oluyoruz. Ben bile ürküyorum bakarken. Ama kuytu yerlerde gençlerimiz kötü alışkanlıklar yapıyorlar orada. Onları inşallah, zaten amacımız vatandaşa faydalı olmak, yararlı olabilmek. Benim de çok dikkat ettiğim bir şey genç ve küçükler, bir de yaşlılar. Bunlara hala itina gösteriyorum. Çünkü başkanlık yaptığım için Aile ve Sosyal Çalışma Bakanlığı'nda bunlar benim göz nurum yani. Bunlara çok dikkat ediyorum. İnşallah elimden geldiği kadar yaşlılarımıza, bakıma muhtaç, maddi imkanı olmayan yaşlılarımıza birebir hem kendim koşturacağım hem de hayırsever kardeşlerimize ben destek alacağım. Her şey devletten almayla olmaz.
Evet. Peki park demişken kaç tane park var? Parklarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Valla bir 5-6 tane var tahminim.
Evet.
Parklarımız içler acısı. Dediğim gibi bu madde bağımlısı gençlerimiz o parkların karanlıklarından yararlanıp kötü alışkanlık yapıyor. Şimdiki gençleri biliyorsunuz, bizler de büyüdük ama bizim dönemimiz gibi değil. Anne baba sözü dinlemiyorlar. Çok fazla baskı yaptığın zaman da kaçıyorlar biliyorsun, evi terk ediyor. Hep çocuklarımıza minnet ediyoruz. Aman evden kaçmasın, işte kötü bir alışkanlığı olmasın diye. Çok minnet edince de ortasını tutturamadığımız için gençlerimiz yine kötü şeylere yöneliyorlar. Bunlara çok dikkat edeceğim inşallah. Çünkü ben kendi görevimde de çok güzel takip ediyorum. Bu gençlerimize eğitim vereceğiz.
Evet.
Bakın mahalle sakinlerinin de bu eğitime ihtiyacı var. Eşinden şiddet gören bayanlar, özellikle baylar konusunda biraz muzdaribim. Hep bayanlarımızı öne sürüyoruz. Şiddet gören ve şiddet yapan beylere eğitim inşallah. Eğitim verdirmeyi düşünüyorum. Gerek üniversitede, gerek Sosyal Çalışma Bakanlığı'ndan, psikolog, pedagog, sosyal hizmet uzmanlarımızdan bu ailelere eğitim vermelerini istiyorum.
Eğitim verdireceğim diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
150 tane muhtar konuk ettik. Kimse böyle bir şey demedi.
Hayır, hayır,
Gerçekten harika bir proje. Onu demek istiyorum.
Ben itina gösteriyorum bu konulara.
Mükemmel. Evet, ne kadar güzel. Toplumun en hassas olduğu noktalarda şimdi şiddette gören kadın dediniz, bir de şiddet gören erkek dediniz.
Aynen, aynen.
Bu çok önemli.
Karşılıklı tabii ki.
Özellikle bir kadının bu cümleyi kurması çok manidar. Evet, Billur Bozkurt iyi yayınlar diliyorum diyor. Teşekkür ederiz Billur Bozkurt'a. İsmail Kaya, Aysel Hanım'a başarılar dilerim, iyi yayınlar diliyorum diyor.
Teşekkür ediyorum, Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olun.
Evet efendim, esnafları ziyaret edecek misiniz? Mahallenin sorunlarını en iyi bilen esnaflardır.
Tabii ki, tabii ki.
Esnaflar diyor ki muhtarın kim olduğunu bilmiyorum. Kardeşim gelip bir merhaba etmiyor diyor.
Aynen. Biz de aynı şekilde muzdaribiz.
Yani tanımıyoruz diyor. Esnaflarla ilgili neler söylersiniz efendim?
Tabii ki esnafların birebir sıkıntılarını dinleyip çözmemiz gereken bir şey varsa onları çözmek çok istiyorum. Çünkü hep bayan demeyelim. Beylerimiz bizim başımızın tacı biliyorsunuz. Esnaflarımız başımızın tacı.
Evet.
Evimize ekmek getiren insanlar. Bunlarla birebir görüşüp bunların da sıkıntısını paylaşmak istiyorum. Gücüm neye yeterse, elimden ne gelirse destek vereceğim.
Evet, destek vereceğim.
Ben sadece dediğim gibi makama oturup da ben muhtarım demeyi sevmiyorum.
Sevmiyorum.
18 yıldır inanın bana hep emek vermek istedim ve veriyorum da. Emeksiz olmaz kardeşim. Ülkemize hepimiz taşın altına elimizi koymamız gerek. Belediye baksın beni ilgilendirmez. İşte devlet baksın diye bir şey yok. O mahalle bizim mahallemiz. Biz de o mahalleye gücümüz yettiği kadar hem kendimiz destek vereceğiz hem de belediyeye düşen bir şey varsa aracılık yapıp onlardan yardım isteyeceğiz. Logarlarımız çok kötü, özür dilerim.
Evet, buyurun buyurun.
Mahalle logarlarımız çok kötü, koku yapıyor. Birkaç kez müracaat ettik, es geçildi. Bunları birebir, şimdi çok fazla hükmedemiyorsun bir muhtar olduğu için mahallede. Ama muhtar olursam çok daha fazla gidip kapılarını aşındırırım yani sıkıntılarda.
Evet. Evet, kapılarını aşındıracağım diyorsunuz. Oraya da geleceğiz yavaş yavaş. Peki sosyal tesis var mı mahallenizde efendim?
Var, evet, belediyemizin var.
Evet, orayı biraz daha etkin kılacaksınız herhalde. Orada daha çok faaliyetlerin
İşte çok fazla geniş bir alan. Ben gittim, ziyaret ettim. Hatta eleştiri de yaptım oradaki görevlilere. Bir tane spor salonu var. Bakın diğer alanları neden kullanmıyorsunuz dedim. Bilmiyorum abla. İşte bu belediyemiz Allah razı olsun bak o kadar güzel çalışıyor ki yarışıyorlar. Ya sen oraya müracaat etmezsen belediye senin mahallenin ihtiyacını nereden bilsin? Ben müracaat edeceğim.
Bilmem.
Çocuklarımıza kütüphane, ders çalışma imkanı. Bir de yaşlılar biliyorsunuz evde çok sıkılıyor.
Evet.
Gelini işe gidiyor, yalnız oturan yaşlılarımız var. Önüne yemeğe koyup gidiyor. Ben inşallah gerekli mercilerle görüşüp servisle yaşlılarını kapıdan aldırıp aynen millet bahçesi gibi o tesise götüreceğim. Tesisler boşu boşuna yanıyor o kaloriferler. Orada onlar hoş muhabbet 8-5 gibi veya nasıl anlaşabilirsek 12'den 5'e kadar mı? Bu yaşlılarımızın da orada meşgale olmaları için bakın her öğün yemeklerini ben yine hayırseverlerden temin edeceğim.
Bu şekilde de yaşlılarımızın zaman geçirmeleri için uğraşacağım.
Evet.
Şu anda bile yapmak istiyorum da bir yerlere incitir miyim diye korkuyorum.
Evet. Ne kadar profesyonelsiniz efendim. Daha ben soruları sormadan soruların cevabını veriyorsunuz.
Evet, biraz sabırsızımdır ben.
Yok, bu profesyonelliği gösterir efendim.
Çok sabırsızım.
Peki pazar yeri ne durumda efendim?
Çok güzel pazar yerimiz.
Var.
Temizliği de güzel. Ben gittiğim, tatil yaptığım şehirlerde çok incelerim. İncelemeyi çok seviyorum. Araştırmayı, incelemeyi, gözlemlerim çok güzel. Pazar yerlerimiz güzel. Pazar bitiminde temizliğimiz güzel ama garibimiz çok fazla. İnşallah onlara bir el atarsak, bakın hayırseverler de bilmiyor kime yardım edeceğini. Biz önderlik yaparsak garibanlarımız da bence mahallede azalacak gibi geliyor.
Evet.
Çok fazla gariban var mahallede.
Evet, diğer eleştirilen konulardan bir tanesi, kardeşim muhtarlığa gidip geliyorum, muhtar yok. Muhtarı bulamıyoruz, telefonla arıyorum, telefonla ulaşamıyoruz diyorlar. Hem vatandaşların ulaşılabilirliği hem de vatandaşlarla iletişim noktasında neler yapacaksınız? Rahat bir şekilde ulaşabilecekler mi size?
Şimdi muhtarlıkta biliyorsunuz kapıda telefon numaramız mutlaka olacak. Vatandaşımız da sitem etmesin. Ben muhtar olursam Rabbim nasip ederse.
Evet.
Şimdi bu dediğim işler için görüşmelere gideceğim tabii ki. Görüşmeler yapacağım, belediyeye gideceğim, yardım için insanlarla görüşeceğim. Muhtarı bulamıyorum demesinler. Bana alo dedikleri an her an yetişirim. Ben yine diyorum orada azalarım olacak fakat bu işleri yapacak bir görevli alacağım yanıma. İşte parkı bir kontrol et abla. Gelecek bana abla parkta şu çocuk yaralanmış veya şu polisten önce biz takip edelim istiyorum. Parkta çocuk olaylar çok fazla oluyor. Okul kapılarında çok fazla oluyor biliyorsunuz. Yani muhtar iş yapan muhtara teşekkür ediyorum.
Çayınızı da içebilirsiniz.
O yüzden yerinde makamında yoksa takdir etsinler. Muhtar iş yapıyor da gerçekten çalışıyor. Yerinde durmuyorsa takdir etsinler. Ama imza, mühür, alo dedikleri an ben zaten direksiyon hocasıyım aynı zamanda da.
Evet.
Aracım da var. Anında yetişirim.
Evet, muhtarlıkta oturmayacağım cümlesini Kuruyorsunuz.
Yok, oturmayacağım.
Peki efendim yetkililerle iletişim, diyalog, oralara sorunlar, problemleri bildirme, Büyükşehir Belediyesi, Melikgazi Belediyesi, Kaymakamlık, Valilik, özel idare, diğer kurum ve kuruluşlar. Geçenlerde muhtarın biri geldi, diyor ki kapısında yatacağım. Biri diyor ki kapısından kovarlarsa penceresinden gireceğim. Sorunun, problemin çözümüne ulaşana kadar mücadele edeceğim diyor. Evet, yetkililerle iletişim ve diyalog. Buyurun.
Şimdi bakın, insanları bıktırarak, bunaltarak bir şey istenmez. Belediye başkanlarımız, valimiz, kaymakamımız o insanlara öyle bir emek vereceksin ki Aysel Hanım gerçekten bu işi yapıyor dedirteceksin. Sen hiçbir iş yapmadan bir belediye başkanını bunaltamazsın. Sen mahalleye bir çeki düzen ver. Kendi gücün yettiğini bir şeyler yap. Daha sonra belediyelerden rica et. Zaten belediyelerimiz asla geri çevirmiyor bu konularda. Ben hepsiyle kendi emeklerimi göstererek iletişime geçerim. Derim ki ben şurayı şöyle yaptım başkanım. Bundan ötesi beni aşıyor. Bundan ötesini belediyeden rica ediyorum diyerek yaklaşırım. Hiçbir iş yapmadan belediye değil misin gel çöpünü dök, gel işte mahallene düzen ver denmez.
Denmez.
Önce ben emek vereceğim. Zaten iletişimim çok güzeldir. Ben konumumdan dolayı hepsiyle güzel görüşürüm sağ olsunlar. Asla da geri çevirmez belediyelerimiz. Çünkü güzel çalışıyorlar. Yani şahıs olarak söylemiyorum. Keşke belediye başkanları kadar muhtarlar da emek verse Kayserimiz güllük güneşlik olur.
Evet, değil mi?
İçler acısı mahallelerimiz. Ben çok gezen bir insanım. Mahallelere bakıyorum. Muhtarlar yemin ediyorum oturuyor yerinde. Kötülemiyorum, yanlış anlamasınlar. Vaatlerde bulunuyorlar ama iş icraata geldiği zaman hiçbiri elini taşın altına koymuyor.
Koymuyor, evet. Peki Sayın Aysel Büyükbaş, efendim bugün Kadınlar Günü 8 Mart. Kadınlar ve çocuklara yönelik ne tür faaliyetlerde bulunacaksınız? Ne tür çalışmalar yapacaksınız?
Emekçi kadınlarımız, evet kadınlarımız başımızın tacı. Ben bir bayan olarak demiyorum. Her güçlü erkeğin arkasında bir bayan vardır. Bayan eli değen her şey biliyorsunuz düzenli ve evet,
düzenli olur, güzel olur, tertipli olur, vicdan olur, merhamet olur.
evet, Bak ben yine dediğim gibi dul ve yetim diyorum bak, mağdur, bakıma muhtaç insanlara yasal olarak neler gerekiyor?
Evet.
Gerekirse maaş bağlatma konusunda, gerekirse yardım konusunda, dediğim gibi şiddet gören, eşyası olmayan mağdur ailelerimize eşya temin ederek, yani bir ailenin neye ihtiyacı var? Bir ailenin neye ihtiyacı var? Çocuğun eksikliği ne? Bunları tamamlayacağımı söylüyorum ve tamamlayacağıma da inanıyorum. Ben kendime o konuda çok güveniyorum. Çünkü hizmet etmeyi seven bir insanım. Asla yalan ve hileli konuşmam. Bu konularda çıldırıp bu işleri yapacağımı biliyorum yani.
Evet, Özlem Yıldız demiş ki başarılar, yolunuz açık olsun. Bayan muhtar adayımızı tebrik ediyorum. Kadınlar günümüz kutlu olsun. Selçuklu Mahallesi Muhtar Adayı Özlem Yıldız.
Evet efendim, insanların...
Teşekkür ediyorum Özlem Hanım'a.
Teşekkür ederiz Özlem Hanım'a.
Başarılar diliyorum.
Yarın da kendisiyle programımız var burada.
Başarılar diliyorum.
Program yapacağız. Evet, peki efendim, insanların mutlu günlerinde ve hüzünlü günlerinde yanında olacak mısınız? Yani düğün ve cenazelerde.
Tabii Evet.
Evet.
Evet, hastaları takip edeceğim. Bakın bir kişi bunu takip edemez. 21.394 nüfusumuz var.
Evet.
Esenyurt'ta. Aynen dediğim gibi ya azaları faaliyete geçireceğiz. Bunlardan haberdar olmaları için. Bu şeyleri birebir takip edip haber aldığımız zaman düğünlerine katılacağız, cenazelerine katılacağız. Maddi imkanları yok ise, cenaze yemeğe veremiyorsa bu konularda destek vereceğiz. Düğün varsa düğünde çeyiz desteği vermeyi çok düşünüyoruz. Çünkü zaten yapıyorum, benim işim bunlar. Allah razı olsun, ben hayırseverlerden çok büyük destek alıyorum. Yeter ki dürüst davranın. Yeter ki yerine ulaşsın. Hayırseverlerimiz asla meblağa, azına çoğuna bakmıyor. O güveni duyduğu an her türlü desteği veriyor.
Evet.
Hayırseverler.
Peki efendim, Esenyurt Mahallesi seçmenleri, halkı, vatandaşları sizi neden tercih etsin? Size neden oy versinler? Sizi neden muhtar yapsınlar?
Evet, haklısınız. Şimdi ben dediğim gibi sıkıntısı olan aileler bir dönemde, yine övünmek için söylemiyorum. Bir kız çocuğumuzu, şizofren bir kızımızı bağ evine kilitlemişler. Üvey annesi varmış evde.
Evet.
Ve komşular beni aradı. Benim görevimi bildikleri için biraz da ben yanlış anlamayın övünmüyorum. Tuttuğunu koparan bir insanım. Ne gerekirse her merciye ulaşırım. Aradılar, o çocuğu bağ evinden kurtardım. Hastaneye yatırdım. Destek verdim yani kızımıza. Şimdi işi olan, sıkıntısı olan, eşinden ayrılan, şiddet gören beni arıyor. İşte şurada şu garip var abla. Şu garip kirasını ödeyemiyor, elektriği. Ben bu konularda çok destek verdiğim için gücüm yeterse kendim yapıyorum. Ulaşamadığım şeylerde çevremden destek alıyorum. Zaten beni çevrem, mahalle sakinleri teşvik etti.
Evet.
Abla ne olur iş yapacak. Yani kapısını vurduğumuz zaman derdimizi anlatabileceğimiz birine ihtiyacımız var. Bayan erkek önemli değil. Yeter ki emek versinler. Sen bizi tanımıyorsun. Bir beklentin yok. Gelip sana her derdimizi anlatıyorsak öyle bir yerde çok daha rahat ederiz diyorlar. Orada olursan. Beni o şekilde teşvik ettiler. Bilmiyorum, kısmet, nasip. Ben vaatlerle, hilelerle, yalanlarla bir yere gelmek istemiyorum. Rabbim bana hayırlıysa nasip etsin.
Evet, hayırlıysa nasip etsin diyorsunuz.
İnşallah.
Evet, yavaş yavaş programın da sonuna geliyoruz efendim. Etkinlik yapacak mısınız? Yani bir şenlik düzenleme.
Dedim ya ben size.
Efendim dediniz ama biraz daha detaylandıralım. Tekrar edelim. Etkinlik yapıp şenlik yapacak mısınız? Sünnet şölenleri yapacak mısınız? Gezi düzenleyecek misiniz?
Evet, mağdur çocuklarımızın sünnetlerini yaptırıp zaten buna çok dikkat ediyorum. Anne babalı, maddi imkanı olanın nasıl bir sünneti oluyorsa o şekilde yine destek toplayarak sünnet düğününü, normal düğününü, hanımlara bu bahar aylarının piknik şeyleri var, dönemleri. Onlara belediyemizden otobüs alıp piknik düzenleyeceğim inşallah. Onlara bir eğlence yapacağız. Kışın Erciyes'e çıkmaları için. Bakın daha Erciyes'i bilmeyen vatandaşımız var. Tamam, belediyelerimiz ücretsiz götürüyor ama oraya gitme cesareti yok vatandaşımızın. Oralara götürüp gençlerimize, büyüklerimize, koruma altında tabii ki, kontrolümüz altında. Hadi siz burada, ben biraz vesvesim o konuda, çok dikkatliyim. Yaşlarımı götürdüysem çocuk gibi takip ederim onları. Böyle ki çocukları götürdüysem onların yemeleriyle, hareketleriyle, davranışlarıyla çok dikkat ederim. Güzel bir şehirde yaşıyoruz. Erciyes'imiz bize bir avantaj. Ama buraları bilmeyen yerler var. Piknik alanlarımız çok fazla. O şeylerimiz, tarihi yerlerimiz. Ben özellikle hanımlara 15 günde bir tarihi yerlerimizi gezdirmek istiyorum. Kayserimizi tanısınlar. Nasıl bir şehirde yaşıyoruz? Turizm yerlerimiz nere? Sadece vatandaşın çoğunluğu, o bir zevk meselesi. Aynı mahallede oturuyor, Esenyurt'ta oturuyor, Kayseri'de yaşıyor. Böyle yaşayan ailelerimizi inşallah çevremizi tanıtmak çok istiyorum.
Evet, peki yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz efendim. Seçmenlerinize seslenecek olursanız ne tür mesajlar vermek istersiniz? Neler söylemek istersiniz? Son olarak.
Seçmenlerden ricam çok yalan söyleyeni değil. Bakın insanları zaten tanıyoruz. Küçücük çocuk bile gözüne bakarken yalan söylüyorsun diyebiliyorsa icraat yapacak, gerçekten hizmet verecek insanları tercih etmelerini rica ediyorum. Ben de verdiğim sözlerde Metin Bey de şahit, ispatlayacağım. İnşallah Metin Bey beni başarım için bir kez daha konuk edecek inşallah.
İnşallah.
Yani hepinize ricam gerçek hizmet edecek insanlar oyunuzu atın. Sizleri çok seviyorum. Bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca size çok teşekkür ediyorum. Ekibinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Böyle bir imkan verdiğiniz için.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız için. Sağ olun, var olun ve başarılar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Okuntu TV'de bir seçime doğru programının daha sonuna geldik. Bugünkü programımızın konuğu Esenyurt Mahallesi Muhtar Adayı Aysel Büyükbaş idi. Aysel Büyükbaş kim olduğunu söyledi. Seçim çalışmalarından bahsetti. Yapacağı çalışma ve hizmetlerden bahsetti. Mahallenin eksikliklerinden bahsetti. Sosyal yardımlardan, evraktan, okuldan, eğitimden, parktan, bahçeden, camiden, esnaftan, sosyal tesisten, pazar yerinden, vatandaşla iletişim ve yetkililerle iletişimden bahsetti.
Bir de özür dilerim.
Buyurun, buyurun, bu tabii ki.
Taziye evi. Bak ona çok ihtiyacımız var.
Taziye evi
Yazın güzel oluyor çadır ama kışın insanlar çok üşüyor. Evler almıyor. Taziye evi, aşevinde biraz daha yakınlaştırmak istiyoruz. Otobüs parasına ekmeği bedava alıyor ama otobüs parasına geri kaybediyor o hakkını. Aşevini ve ekmek, belediye ekmekleriyle bir de yardım verilen ekmekleri biraz daha merkezde istiyoruz. Onlara destek vereceğim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, yetkililerle iletişimden, kadına ve çocuğa yönelik faaliyetlerden, etkinliklerden, hasta ve yaşlılarla ilgili faaliyetlerden, düğün ve cenaze ile ilgili faaliyetlerden, seçmenin kendisini neden tercih etmesi gerektiğini ifade etti ve son cümleleriyle programı bitirdi. Ayrıca Aysel Büyükbaş şunları kaydetti. Yapacağım bütün görevlere hazırım dedi. Mahalle halkı okul istiyor efendim dedi Aysel Büyükbaş. Kütüphane düşünüyorum dedi. Parklarımız içler acısı efendim dedi Aysel Büyükbaş. Şiddet gören kadın ve erkekler için eğitim verdireceğim cümlesini kurdu. Emeksiz olmaz, mahalleme emek vereceğim efendim dedi. Logarlar çok kötü dedi. Yaşlıları sosyal tesise götüreceğim. Sosyal tesiste vakitlerini geçirecekler. Çayını kahvesini içecek. Orada etkinlikler olacak. Hiç sıkılmayacak, bunalmayacaklar dedi. Araştırmayı ve incelemeyi seviyorum dedi Aysel Büyükbaş. Ben muhtarlıkta oturmayacağım efendim dedi. Ama insanlar 7-24 saat bana ulaşabilecek cümlesini kurdu. Aysel Hanım gerçekten bu işi yapıyor dedi, dedirteceğim dedi. Önce ben emek vereceğim dedi. Beni mahalle halkı teşvik etti dedi Esenyurt Mahallesi muhtar adayı Aysel Büyükbaş. İnsanlar her türlü sorunlarını bana anlatabilecek bir muhtar olarak dedi. Kışın Erciyes'e götüreceğim mahalle halkımı dedi. Halen Erciyes'e çıkmamış insanlar var dedi. Verdiğim sözü yerine getiririm cümlesini kurdu. Bugünkü Okuntu Gazetesi'nin ve Okuntu TV'nin manşetini Esenyurt Mahallesi Muhtar Adayı Aysel Büyükbaş şöyle attı. Emeksiz olmaz, mahalleme emek vereceğim. Aysel Hanım gerçekten bu işi yapıyor dedirteceğim dedi ve manşetini attı. Bir başka programda bir başka muhtarla ve siyasiyle buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.